Şeytanların şöyle bir tezgahı var. Bu adam gelmeden önce dışı, buradaki diyor ki senin bedenindeki dışarıdaki çocuklarına diyor ki şu adamı gidin lisana çıkabiliyor mu bir kontrol edin. Lisana çıkma ruhsatı var mı? Var. Tamam gidin deyin ki beş dakika sonra hadi gel e, seninle pikniğe gidelim bu akşam. Dedirttirin ağzıyla. O adam geliyor. Bak ne oldu?
Biraz havalansın.
Ha havalansın. O adam gelmeden önce ne diyorlar? Akşam gel pikniğe gidelim dedirttirin karşıdan gelecek adama. Daha kapıdan girmedi bak, geliyor yolda. Dışarıdaki şeytan hop gidiyor. O adamın bedenindekilere söylüyor. Onlar lisana çıkıyorlar. Bu daha adam gelmeden sana içeriden o hayali veriyor. Onun gelişi, kapıdan girişi, pikniğe gideceğiz. Gidelim bu akşam. Hayalini, şeytan hayalinin işi ya. Hayalini veriyor sana. Sonra diyor ki bak bu gelip sana böyle diyecek. Hop aşağı çekiliyor. Önceden tezgah hazır ya. Sen şimdi oturuyorsun burada. Bir bakıyorsun hakikaten kapı açıldı. Ahmet içeri girdi. Sana diyor ki kardeş bugün akşam pikniğe gidelim beraber. Falan dejavuya bak. Anladın mı olayı? Burada bir sefer de ne diyor biliyor musun? Bu zamanla böyle geçtiği zaman sana dedi demedi bilmiyorum. Sen ileriden haber mi alıyorsun? Gayipten haber mi alıyorsun acaba? Ne var burada? Hangi tuzak var?
Şirk.
Gaybı illallah, şirk.
Evet, şirk.
Sonrasını Allah, Allah'tan gayrı kimse bilemezden tehlikeye düşürme çabası. Halbuki bu bir tezgah, gördün değil mi? Biraz sonra yapacağımız şeyi de söyleyeyim. Fatih biraz sonra içeriye gir. Çay içer misiniz arkadaşlar deyiver.
Tamam, tamam ben, ben söyleyeyim.
Şimdi onlar ha. Bak bir dakika dur. Gel bir önce gel. Önce gel. Şimdi bunlar kimse bizi duymuyor ya. Biz, biz kenardan e, diyelim ifritlerin oyununu oynuyoruz.
Tamam, kimse duymuyor.
Sen biraz sonra içeriye girip diyeceksin ki arkadaşlar çay içelim mi?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ben sana el işareti yapınca gel.
Sen şimdi arkadaşlar sen de söyle. Onlar haber et.
Tamam ben şimdi tamam.
Geleceğden haber verin haşa.
Ha, tamam geç şimdi.
Tamam mı?
Bak şimdi nasıl yapıyoruz. Şimdi hepinize vesvese veriyorum. Biraz sonra Fatih içeriye girecek ve çay içelim mi arkadaşlar diyecek. Hayalini verdim size. Çekildim kenara. Fatih'i gönderin gelsin.
Arkadaşlar çay içelim mi?
Ulan bu aynı şeyi yaşadınız daha önce değil mi? Bu olay bu yani. Tezgah bu. Yaptığı olay bu.